Aga selam. İçeriye film götürebilirim. Ben zaten abiyi tanıyorum ben ya. Ben buraya sık sık gelip gidiyorum zaten. Ne haber abi, nasılsın, iyisin? Böyle bir yer.
Çantalardan آپار باخ.
<laughs>
آبلا باخ، آنلا باخ، چانتالار.
بلی.
او آشاغیداکیلار باخ.
Bunlar güzel.
چوخ گؤزل، آشاغیداکیلار چوخ گؤزلدیر.
بلی.
دری‌دیر، دوزدور ان‌شاءالله.
دری‌دیر. نئچه‌دیر اونلارین قیمتی؟
650 مین.
650 bin تومان. Aga, elleriniz ağrımasın. Sağ olun. Xudahafız.